Herkese merhaba. Bu videomuzda belirsiz integral hesaplama yollarını bir liste halinde göreceğiz. Yani ileriki videolarda hangi teknikleri göreceğiz, hangi tip integralleri çözebiliyoruz. Bunları kategorize etmişiz. Çeşitli yöntemler var, çeşitli kategorize edilme tarzları var bunların. Biz burada birinci olarak göreceğimiz, yani bir sonraki videoda göreceğimiz değişken değiştirme. Çok sıklıkla kullanacağız. Kesinlikle karşınıza gelir. İkinci olarak kısmi integrasyon. Üçüncü olarak trigonometrik integraller. Bu integraller çeşitli yollarla hesaplanabiliyor. Çeşitli türdeki integralin çeşitli yolla e, hesaplama yöntemleri var. Şu şekilde e, iki, dört, beş tane alt kategoriye ayırmışız. Sinüs ax artı e, çarpı kosinüs bx çarpımı şeklindeki integraller. Zaten bunları yeri geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. İşte integral sinüsün n'ninci kuvveti. Buradaki kuvvet buraya, yani e, bu arada şunu da söyleyelim. Sinüs x'in n'ninci kuvvetinin yazılımıyla sinüs üzeri nx aynı şey demek. E, şöyle bir şey yapmayın. Şu yaparsanız bu türev demek olur. Bunlar birbirine eşit olmayabilir. Sonra ne dedik? Heh, bu tipteki integraller e, sinüsün üzerine tabi burada n bir e, yani şu görünüşte bir doğal sayı gibi gözüküyor ama e, konu geldikçe daha derinlemesine inceleyebiliriz. Buradaki kuvvetin değişik sayılar olma durumu. Aynı şekilde C'de de sekant üzeri n çarpı tanjant üzeri mx dx biçimindeki integraller. D'de de kosekant üzeri n çarpı kotanjant mx dx biçimindeki integralleri işleyeceğiz. En hoş olan da şu indirgeme formüllerine bakacağız. Çok indirgeme formülü var. Biz belli başlı en çok kullandıklarımızı, en çok karşımıza gelenleri vermeye çalışacağız. Ondan sonra trigonometrik integraller değil de trigonometrik değişken değiştirme yollarını göreceğiz. E, üçgenler kullanacağız. E, tanjant e, teta bölü iki diyeceğiz vesaire. O şekildeki integralleri çözeceğiz. Bunları uzun uzun anlatmayayım videonun uzun, e, kısalığı bakımından. Yani değişken değiştirme yapacağım ama trigonometri, yani buradaki zaten birinci e, maddenin altına giriyor ama bunlar tek tek bakalım. Hani hangi türde karşınıza geliyorsa soru, onu indirgeye, e, onu kullanabilin diye bu şekilde e, alt başlıkları ayırdık. Beşincisi çok sık karşımıza geliyor. Rasyonel fonksiyonların integralleri. Burada genellikle basit kesirleri ayırma yapıyoruz ama başka teknikler de var. Onları da yeri geldiğinde göstereceğiz. Altıncısı rasyonel olmayan fonksiyonların rasyonel hale getirilmesiyle integralin alınması. Adı üzerinde zaten. Yine burada bir <clears throat> Yani altıyı beşe döndürüp yapmaya çalışabiliriz. Yani başlıktan o anlaşılıyor sanırsam. yedi. Değişkenleri sinüs x ve kosinüs x olan fonksiyonları olan rasyonel, yani değişkenleri, yani f fonksiyonu şöyle yazabiliyorsan sinüs x ve kosinüs x, yani değişkenleri bu oluyorsa, burada iki değişkenli gibi yazdım ama yani sadece bunlardan ibaretse e, fonksiyon terimleri, terimleri demeyelim yanlış olmasın, değişkenleri e, bu şekilde yapılabilir. yedide tamam. sekizde binom integralleri zaten zamanı geldiğinde göreceğiz. Şimdi bunları ayırmamızın sebebi hem videonun bir gidişatının güzel olması, yani bir sonraki videoda neyi göreceğimizi bilmemiz, hem de trigonometrik integralleri, mesela bu integralleri çözebiliyorum ben. Mesela karşına şöyle bir şey geldi. İntegral sinüs x çarpı kosinüs x dx geldi. Ne yapmalısın? Hemen bunun türünü biliyorsun sen. Neydi bu trigonometrik integrallerde? Şu b'nin altında ben bunu işlediydim. Nasıl yapacağımı biliyorum. O zaman ee, çalışırken bakarak e, şöyle nasıl diyelim? İlk başta tabii bunları e, akılda tutması zor. Türev gibi değil integral konusu. Türevde e, belli bir mantık var. Belli mantık çerçevesinde ilerleyebiliyordum. Türevi zaten limitle tanımlamıştık. Dolayısıyla yolumuz hani e, hiçbir şey bilmesek bile tanımdan yola koyulup devam ediyorduk. Ama integralde ne yazık ki türev gibi ilerleyebileceğim belli bir hani tanımı var ama e, ilerleyebileceğim belli bir yol yok. Yani yolu kendimize oluşturuyoruz artık, öyle diyebiliriz. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda değişken değiştirmeyle e, videolarımıza devam edeceğiz. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.